3-3'lük eşitlik var ödül oyununda. Cansu Merve mücadelesini izleyeceğiz. Nefise Merve'yi, Senem de Cansu'yu çevirecek. Hazır. Cansu genellikle akıl oyunlarında, puzzle'larda çok başarılı bir isim. Ama bu oyun onun istediği gibi başlamıyor. Bu arada Nefise Merve'ye neler yapıyor öyle? Yani mekanizma inşallah yerinden çıkmaz. Şu anda yüz binler Merve olmak istemez. Buna eminim. Ve evet, beklediğimiz bir baş dönmesi. Cansu çok hızlı toparladı. Merve de geçmeyi başardı. Cansu önde. Cansu kum torbalarını alıyor. Merve şimdi bitirdi makara engelini. Burada merdivenden çıkmaları önemli.
Depar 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 depar. Çek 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 çek.
Cansu süratle mekanizmayı kendisine çekiyor. Merve de geldi. 3-3'lük eşitlik var. Bakalım dördüncü sayıyı hangi isim alacak? Cansu hala önde. Ve bitirdi Cansu. Merve süratle dönüyor. Son dönme etabı artık. Mideler bulanıyor. Başlar dönüyor. Cansu atışlarına isabetle başladı. Çok garip bir atış yaptı Cansu. Bakar mısınız sevgili seyirciler? İstese atamaz onu. Hala devam ediyor. Enteresan. Koreografi yapıyor resmen atışlarda Cansu. Merve de aynı atışı yaptı. Cansu atıyor, Merve atıyor. İğne deliğinden geçiriyorlar kum torbalarını resmen. Cansu şimdi düşürdü. Merve de iyi attı. Cansu'nun 5 tane küpü kaldı. 8'e şu anda 4'ler.
Hafif sağa kay.
Merve iyi atış yaptı. 3'e 2'ler. Merve 2'ye 2'ler. Cansu Merve mi? Cansu 1, 2'ye 1'ler. Cansu kazandı. Müthiş performans. Merve'yi yakaladı rakibini ama Cansu sakatlanmasına rağmen aldı bu sayıyı. 4-3.
Zaman biz de vites attık. Birçoğumuz yok.
Abi şuradan dönerken şu ortadakine çarptım.
Ya çarpmasam şaşardım zaten gerçekten.
Olsun. Sen yine hiç sorun yok, harikasın.
Yine bir sakarlığım.
Çok iyiydi.
Ama o mesela ta orada da olsa çarpma ihtimalin var ya senin.
Hayır, attığım şey nasıl böyle durdu?
Bir şey söyleyeceğim. Merve'nin yaptığını gördünüz mü?
Böyle durdu.
Ortası boştu. Ortadan tekrar geçirdi.
Ben de yaptım.
Zor bir şey o. Sen de yaptın.
Ben de yaptım.
Buse Asena'ya karşı hazır. Onlar dönüyor. Bizim de başımız dönüyor. Elanur, Cansu. Gerçekten şu an seriye bağladılar. Durdurabilirsiniz. Frenleri hızla bastılar. Asena, Buse bakalım. Kim hızlı toparlayacak?
Haydi.
Asena pek toparlayacak gibi durmuyor şu anda.
Hadi Buse.
Buse çok hızlı geçti gerçekten.
Haydi Asena.
Beklentimizin de üstünde. Bir hızlı toparladı Buse. Asena da şimdi bitirdi. Hemen rakibin arkasından. Engeli tamamlaması lazım. Makarayı da bitirdi Asena. Buse son kum torbasını da aldı. Asena'nın bir kum torbası kaldı. Şimdi onu aldı Buse. Rakibine göre önde gidiyor. Bu etap adeta bir crossfit antrenmanı gibi. Süratle engeli kendilerine çekmeleri lazım. Hafif bir engel değil. Buse geldi, Asena geldi. Hemen hemen aynı anda bitirdiler. Buse önde. Buse geldi atış noktasına. İki isim de denge tahtasından iyi geçti. Buse atıyor, Asena atıyor. Asena çok iyi attı. Buse çok iyi bir atışla Buse'den geldi. Blok halinde düşürdükleri zaman rakiplerine üstünü kuruyorlar. Buse! Buse! Yani tahmin ettiğim atış gelecek mi Buse'den? Asena düşürdü. Buse temeli atacağı bir kum torbası bir anda iki küpe düşürür onu. Buse'den yine iyi bir atış. Asena da çok iyi atıyor.
Devirme sakın. 5'e 5 kaldılar. Asena vurdu vurdu düşmedi. Şimdi Asena 4. Buse 3 kaldı. 4'e 3'ler. Buse öne geçti bir küp. Atarsa yakalar Asena. Asena kaçırdı. Buse 1'e düşürdü. Bunu kaçırdı. Buse olmadı. Asena 3, Buse'nin 1. Asena 2, Buse 1. Buse kazandı.
Bu yemini.
2000'lere dönüyoruz. Buse işte.
Bir daha olmaz ama.
Gel kızım. Sen söyledin mi kızım öyle bir şey yapacağını?
Ben söylemiştim.
Bravo.
Sen
Odaklan.
Tamam al.
Tamam.
Sen ilk Sonra sen istersen ben mi geleyim?
Herkes sayısına odaklan. Sayı bilmiyoruz. Sormayın. Kaç kaç.
Fark etmez.
Kimse birbirini düşünmeyin.
Ödül oyunu enteresan bir yere geldi kadınlar mücadelesinde. Ve Ünlüler 5, Gönüllüler 3. Cansu Kardelen mücadelesi izleyeceğiz. Nefise Kardelen'i Senem de Cansu'yu çevirecek. Şimdi bakalım kim rakibini daha iyi çevirecek. Söz onlarda. Hazır. Nefise çeviriyor, Senem çeviriyor. Nefise bugün hiç merhamet göstermiyor rakiplerine. Kardelen dünyası dönüyor, dünyası. Cansu Kardelen ikisinden kim daha iyi çıkacak? Başlar dönüyor. Kardelen şöyle bir silkelendi. Nefise'ye iyi dileklerini iletiyor hala. Cansu öne geçti. Cansu kum torbalarını alacak. Kardelen rakibin arkasından geliyor. Cansu tamamladı. Kardelen tamamladı. Açıkçası farkı o baş dönmesiyle iyi kapattı Kardelen. Bırakmayan ve inatçı bir ikili. Kardelen süratle son makaraya gidiyor. Cansu geliyor. Son kez dönecek başları.
Kardelen tamam. Cansu tamam. Burada risk alıyorlar ama çok da fazla risk almamaları lazım. Denge tahtası sonuçta. Kardelen atışlara geldi. Cansu geliyor şimdi. Kardelen güzel atışlar yapıyor. Cansu da geldi, bakalım yakalayabilecek mi? Cansu iyi attı. Cansu yine isabetli atış. Kardelen bu arada boş geçmiyor diyecektim. Bir tane kaçırdı. Cansu'dan müthiş bir atış. Kardelen'in atağa ihtiyacı var. Kardelen de çok iyi attı. 4 tane kaldı Cansu'nun. Cansu bir kaldı. Kardelen yetişmesi lazım rakibine. Kardelen 4'e 1'ler. Cansu kazandı.
Oley be!
Kazanan Cansu ve ünlüler. 6-3 oldu skor.
Çok güzel döküldüler. Çok güzel döküldüler.
Cansu tam bir handbol atışıydı.
Aynen. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Handbolcuyum çünkü.
Sen kötü atmadın. O kule gibi yıktın şans. Hadi bırak gel gel.
Kafamı vuracağım ya. Kafamı vuracağım.
Ne hatırlattı size söyleyeyim mi?
Geldi be.
Tunga'nın Vurmuştu ya.
3'te 3 geldi be.
Sakinliğin harika. İşte onu biz de yapacağız.
Kanka. Handbol atışı ya.
Bir tane şey devirmişti.
En sevdiğim atış.
Evet.
Güzel, güzel.
Çok iyiydin
O daha şey yaptı.
Vallahi çok iyiydi.
Biraz şanslı.
Bak bir atışında kulesi devrildi.
Hepsi devrildi.
Evet.
Abi olmaz bu kadar da ya. Hepsi devrildi.
Evet.
Ya oluyor işte. Geçen de bizim başımıza geldi. Herif 10 tane atamadı geldi bizde 2'de 2 attı.
Ödül oyununda skor 6-3. Oyun gönüller adına fırtına gibi başladı. Ama ünlüler skoru tamamıyla tsunami etkisiyle 6-3'e getirdi. 6 oyundur arka arkaya kazanan ünlüler, 6 oyundur arka arkaya kaybeden gönüllüler var şu an. Kim kazanacak merakla bekliyorum. Nefise Merve'ye karşı. Hazır. Kardelen ve Zeynep süratle çeviriyorlar. Sımsıkı tutunmaları lazım. Döndüler, döndüler. Zeynep durdurdu, Kardelen durdurdu arkadaşını. Eyvah. Gerçeklik gözlüğü takmış gibi gidiyorlar. Nefise bir türlü toparlayamadı. Bir anda geliyor Nefise'ye. İşte geldiler. Nefise'ye geldiler şu an. Merve hala dönüyor. Merve. Nefise hemen rakibin arkasından geldi kum torbalarına. Merve önde. Nefise mekanizmaya koydu şimdi kum torbalarını. Süratle diğer tarafa geçti.
Merve son etaba rakibinden yine önce gelmeyi başardı. Ama işler atışlarda değiştiği için sevgili seyirciler, şu an kesin bir şey söylemek mümkün değil. Merve bitirdi. Nefise bitirdi. Son denge tatlısı artık. Merve düştü, başa dönecek. Nefise öne geçmeyi başardı. Merve de geldi şimdi. Nefise mi Merve mi? Nefise atıyor, Merve atıyor. Gönüller Merve ile sayı istiyor. Nefise bırakmak istemiyor.
3 taneyle git. Git 3 taneyle. Evet bu.
Çok önemli bir sayı iki takım adına da. Nefise'den yine iyi bir atış geldi. Bir bloğu tamamıyla bitirdi Nefise. Merve rakibini yakalamak istiyor. Merve de düşürdü. Nefise'nin iki kaldı. Nefise kazandı.
Anne baba bu size.
Helal be.
Bravo.
Şimdi bak şu ahşapları al, kum torbalarını düşür, tamam mı?
7-3 oldu skor.
Ben sana küçük patenini veririm.
Alacak. Hadi.
Haydi bakalım.
Değil de ortaya atsam
Tamam, ortayı sabit al. Ya yüksek ya alçak gitse illa bir şey vuracak. Ortayı, onu söylüyorum ben.
Sana bir şey diyeyim mi?
Her şeyi kullanma vaktin geldi. Döne döne.
Sana yemin ederim ilk başta başım öyle döndü, çıkamayacağım sandım.
Türkiye turunun ilk parçası şurada başlıyor. Ve şurada bitiyor.
Cidden çıkamayacağım sandım.
Eğer ki bu takdirde ne oluyor biliyor musun?
Ters dönmek çok avantaj.
Kızlar bitiyor.
Kanka onu denedim bir olmadı.
Alem
Daha kötü yere düştü.
Hiçbir yere kımıldatma, gözünü oraya odakla.
Yazıyorum bu senin dediğim için. Bana bu adamı da katletmiş
benim oyumu da bir oluyorsun.
Abi olsun.
Güzelce katlet.
Olsun.
Ya bu ne mütevazi, ne enerjili bir oyun günü.
Hemen indiğin gibi tersine dön.
Abi.
Kanka
Dengeyi yapacaksın.
Alacağız,
Haydi
canlar.
Haydi.
Haydi Buse.
7 3.
Haydi. Barış'tan öte köy yok.
Haydi gençler son bir.
Haydi kızlar.
Haydi.
Haydi kızlar, sakalın hakkını verelim.
İnerken sevinmeye başladılar haydi.
Burada çok kızlar aldı. Sonra erkekler best of yaptı. Best of'ta aldık. Bu işin rengi belli olmaz. Haydi haydi. Haydi.
7-3'e gelen bir ödül oyunu kadınlar mücadelesinde. Yeni isimler parkurun başında. Ünlülerde Buse, gönüllülerde Senem. Dönmek istemiyorsunuz değil mi?
Yo, Asere hey hey yaptı ya bana, Asere hey ha.
Evet.
Çevireceğim şimdi ben onu.
Buse'den öcünü almak istiyor Asena. O sevincinden. Ve bakalım konsantre bir Cansu.
Gençliğimizin
Bir anda da Asena. Hazır. Onlar çevirecek. Rakiplerinin başını döndürecek. Bakalım. Cansu çeviriyor. Daha güçlü diyor arkadaşları. Asena Buse'yi çeviriyor.
Haydi Cansu.
Mekanizma durdu. Buse yaptığı taktik çok doğru bir taktik aslında. Şu anda başa başlar. Buse genellikle böyle denge oyunlarını çok seviyor sevgili seyirciler. Ekstrem sporlara da merakı olduğu için bu tip oyunlarda özellikle balans bölümlerinde iyi taktikler geliştiriyor. Senem ama başa baş götürüyor mücadeleyi. Şu anda aynı anda aynı engele geçtiler. Mekanizmaya da geldiler. Buse geldi, Senem geldi. Mekanizmayı süratle çekiyorlar. Kim getirecek? Buse getirdi, Senem getirdi. Şu an güzel bir tempo var oyunda. Başa baş. Ya tamam ya devam çünkü. Ortak denge tahtası var. Düşmemeleri lazım. Buse düştü. Senem geçti.
Hadi Buse.
Senem atışlarını yapıyor. Buse de geldi. Senem şu an iyi attı. Bakalım Buse neler yapacak. Temele temele atıyorlar. Mantıklı atışlar. Buse. Buse çok iyi atışlar yaptı. Senem. O da attığını düşürüyor. İki sniper'ın karşılaşması. Senem'in iki küpü kaldı.
4 tane al gel.
Buse yine çok iyi atış. Senem bire düşürdü. Senem sayıya yakın. Sıyırdı geçti kum torbası. Bu da olmadı. Bir kum torbası aldı Senem. İnandı kendisine. Buse geldi. Senem kazandı. Devam diyor gönüllüler. 7-4.
İşte bu. Buse! Emniyet kemerin olabilirim. Yok süspansiyon bu. Bravo. Kayıyorsun yani, düşüyorsun yükseklerden.
Bravo Buse. Bravo. Tamam. Atışı iyiydi kızım yani orada.
Bir kişi dışarıda bırakacakları için.
İyi geldi.
Ne zaman bak her sefer aynı şey. Ne zaman geriye düşseler o zaman başlıyorlar laf atmaya, tamam mı?
Abi atsınlar ya, ne olacak?
Aman abi.
Bravo Senem.
Dönüyoruz.
Odaklan. Hiçbir yere bakma. Parmak ucuna odaklan. Dön dön dön. Ondan sonra seni sağa döndürüyorsa indiğinde sola dön.
Aynen.
Sola döndürüyorsa.
Biliyorum biliyorum. Ben onda sıkıntım yok zaten.
Az önce konuştuk. Zeyno göğüs açık tamam.
Zeyno sende.
Haydi Zeyno.
Sevincin.
Hadi set sayısı Zeyno.
Son sayı değil mi?
Son sayı.
Bu turun son karşılaşması. Ünlülerde Zeynep, gönüllerde Asena. Hazır. Buse ve Merve rakiplerini çeviriyor.
Bravo Buse.
İşte Buse. Bakar mısınız ne yaptı? Yani robota bağladı Buse. Merve de çeviriyor rakibini.
Bravo Buse. Dur dur koş koş koş.
Kız da durdurmaları lazım. Merve durdurdu. Zeynep hala dönüyordu, şimdi durdu.
Terse. Hızlı.
Haydi Ase.
Haydi Zeynep.
Asena. Zeynep. Emekleyerek devam etti o da. Asena önde. Zeynep hemen arkasında.
Haydi Zeyno.
Şimdi full konsantre olmaları lazım.
Haydi Zeynep.
Oldukça baş döndürücü bir oyun.
Bırak gel, koşunu
Ve Asena kum torbalarını aldı. Mekanizmanın başına gidiyor. Zeynep de aldı.
Bırak bırak bırak. Depar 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 depar.
Hadi kızım.
Asena kum torbalarını aldı. Zeynep iyi çekti.
Hadi.
Son engele geliyorlar. Asena geldi. Zeynep geldi.
Hadi kızım.
Devam, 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 devam. Tamam.
Zeynep dengeler bozuluyor. Asena bitirdi. Zeynep bitirdi.
Sakin ol burada, nefes al.
Burası belki de sona doğru giderkenki en kritik engel. Asena eksiksiz geçti. Zeynep. Zeynep de iyi geçti.
Atamadı.
Asena henüz düşüremedi.
Oh.
Zeynep müthiş attı. Asena da düşürdü, Zeynep de düşürdü.
Bravo.
Aynı anda atıyorlar. Zeynep mi Asena mı?
Bravo.
Zeynep bravo, az kaldı.
Zeynep bravo.
Aynı yere, aynı yere.
Zeynep, Asena.
Bravo.
Zeynep'ten müthiş bir atış. Asena'nın yetişmesi lazım rakibine. Zeynep'in son iki kaldı. Asena kaçırdı.
Hadi gel, gel.
Ünlüler tamamen ayakta.
Şimdi çok sakin ol.
Aynı anda geldiler. Zeynep hala iki. Zeynep.
8 Mart. Annemin doğum günü aynı zamanda Dünya Kadınlar Günü.
Erken bir kutlama sevgili seyirciler.
Arkadaşlar.
Evet sevgili seyirciler, biz bu oyunu şu an 5 Mart'ta çekiyoruz. Sizler de 6 Mart'ta izliyorsunuz sevgili seyirciler. 8 Mart geldiğinde zaten bizler kutlayacağız Dünya Kadınlar Günümüzü.
Kadınlarımız canavar.
Bravo.
Erken sevinme. Bugün sessiz.
Ben size dedim. Bu 11 kişinin bir akşam yemeği var.
Bu arada Ben
Erkekler aşağıda.
Last Supper.
Biraz burada devirmede şans da var yani.
Gerçekten bir atıyor çok devriliyor yani.
Mesela sen
Evet.
Harbiden bayağı şans oynuyor şu an.
Yani sen bir tane tam ortasına attın.
Devrilmedi.
Onu onlar atsaydı devrilirdi.
Evet, devrilmedi.
Seninki böyle kaldı.
Girdiğin anda hissediyorsun.
Abi onu ben fark ettiysem hangi yöne döneceğini. Sen rahat rahat yaparsın.
Girince anlıyorsun abi. Abi girince anlıyorsun.
Ben ilk hatta döndüğümüz yere bir dönüyorum sonra ay bir dakika oradan başım dönüyordu deyip geri döndüm.
Fark ettim onu. Fark ettim. Böyle oldum bak sıra.